Üniversiteler açıldı. Üniversiteyi kazanan öğrenciler sevinçle kazandıkları üniversitenin bulunduğu illere akın ettiler. Ama gel gör ki KYK yurtları yeterli değildi. Öğrenciler ev tutmaya kalktılar. Gerçekten çok yüksek fiyatlarla karşılaştılar. 8 milyona yakın öğrenci üniversitelerde okuyor. Ama ne yazık ki 780 bin yatak kapasiteli KYK yurtları var. Her ile bir üniversite açtınız. Her ilçeye bir meslek yüksek okulu açtınız. Peki bu üniversitelerin yanına bir kız öğrenci yurdu, bir erkek öğrenci yurdu açmayı akıl edemediniz mi? Öğrencilerin KYK yurtlarında kalmasını değil, vakıfların, tarikatların, cemaatlerin yurtlarında kalmasını teşvik ediyorsunuz. FETÖ'yle kol kola girdiniz. FETÖ döneminde yurtları yapmamakta ısrar ettiniz. Şimdi başka tarikatlarla, başka cemaatlerle kol kola girdiniz. Öğrencilerimizi yurtsuz, evsiz, barksız bıraktınız. Ürgevmiş, TÜGVA'ymış, Ensar'mış bu vakıfların yurtlarına çocuklarımızı teslim etmeyeceğiz. Etmenize izin vermeyeceğiz. Üniversiteyi açan akıl, meslek yüksek okulunu açan akıl yanına bir yurt yapmayı da becerir. Adalet ve Kalkınma Partisi'nin borazanlığını yapan bazı basın organları, bazı siyasetçiler bir yılda yurt sorunu nasıl çözülecek diyor. Bir yılda yurt sorunu çözülür. Siz şöyle mi zannediyorsunuz? Bir yurdu yapan şirket Türkiye'nin her yerinde aynı şirket olacağını mı zannediyorsunuz? Bir yılda 365 günde öğrencilerimizin ihtiyacı olan KYK yurtlarını yapacağız ve öğrencilerimizi bu mağduriyetten kurtaracağız. Millet İttifakı'nın iktidarı öğrencilerin KYK yurt sorunu da KYK burs sorunu da öğrenciler lehine mutlaka çözecek.